Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun hamuru yapacağız. Kardeşim Çağatay'la oyun hamuru yapacağız. Bir bardak un, bir bardak şeker, bir bardak azıcık yağ ve su koyacağız. İstediğiniz kadar bu parmak boyası koyabilirsiniz. İstediğiniz renk parmak boyası koyabilirsiniz. Şimdi sizlerle oyun hamuru yapmaya başlayacağız. Şimdi bir bardak kadar un alacağız. Çağatay sen de al. Anne, alamıyorum. Hı. Annem koy, siz koyamıyorsanız anneniz yardımcı olabilir. Kabımıza unumuzu koyduk. Şimdi şekerimizi koyacağız. Tuzumuzu koyacağız. Telefonumuzu çekelim. İlk önce tuzumuzu koyuyoruz. Tuzumuz oldu. Şimdi tuzumuzu da içine ekliyoruz.
Ben
Tuzumuzu da ekledik. Arkadaşlar şimdi sizlerle dur sana da yapayım. Çağatay'ınkisini de doldurduk. Şimdi sen de dök içine. Şimdi sizlerle oyun hamurumuzun suyunu koyacağız. Yarım bardak su koyacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Şunu şuraya yarım bardak. Ben birazcık çok yaptım. Birazcık.
Tamam, kardeşin bardağına biraz dökebilirsin.
Tamam, birazcık senin bardağına.
Tamam.
Tamam. Şimdi suyumuzu da ekledik. Sen de birazcık. Tamam. Ama yok. Tamam. Şimdi sen de dök kabına.
Şimdi, şimdi sizlere gösterdim. Söylediğim parmak boyaları burada. Bu parmak boyalarını en son kullanacağız. Azıcık yağ koyacağız kabımıza. Çatlamasın diye azıcık yağımızı koyduk. Şimdi sana da yağ azıcık. Tamam. Şimdi istediğiniz renkte parmak boyası alabilirsiniz. Şimdi sen hangi renk yapacaksın? Kırmızı. İlk önce yoğuralım, sonra. Bunu çek Çağatay.
Dur bana.
Kolunu çek. Bu kısımda eğlenebilirsiniz. Yavaş yavaş yapın, etrafa koymayın. Eğer birazcık yapamazsanız anneniz yardımcı olsun size. Arkadaşlar eğleniyorsanız eğer kanalımıza abone olun. Arkadaşlar hamurumuzu elde ettik. Eğer siz ne kadar kopartacağınızı bilmiyorsanız
Anne. Anne ben onu yapmayacaktım.
Yapmadık.
Ben bu ben bu. Ya.
arkadaşlar şimdi arkadaşlar topumuzu yaptık. Şimdi diğer topumuzu yapıyoruz. Topumuzu yaparken birazcık daha özen gösterelim. Yuvarlak olması gerekir. Şimdi toplarımızı yapıyoruz. Siz de boyamasını yaparken siz de bu topları yaparken toplarınızı hangi renk yapacağınızı seçebilirsiniz. Biz seçtik. Her renkten yapacağız topumuzu. Bir top daha yapıyoruz. Bu topumuzu da koyduk. Şimdi şuradan alalım. Bir tane de küçük olmasını istiyorsanız en sonundan kopartabilirsiniz. Şimdi bu da sonuncu. Şimdi oyun hamurlarımız oldu. Şimdi yavaşça bir parmak kadar böyle hepsine bastırıyoruz. Yavaş yavaş şöyle.
Sen de parmağını bastır. Şimdi
Ben açamıyorum.
ben sana yardımcı olurum. Tamam. Şimdi aa, arkadaşlar
Parmak.
sizin parmak boyanız eğer uzun zamandır oynamadıysanız, taş gibi olduysa sulu boyanızla alabilirsiniz. Fırçanız, fırçanızla sakın yapmayın. Parmağınızla azıcık sürüp yapabilirsiniz. Mesela ben bunu sarı yapacağım. Böyle yaptım. Şimdi sen de buradan istediğin bir tane renk al. Kırmızı mı? Tamam. Şimdi bunun ortasına parmağını batır. Şimdi bunu bir, bir tane bir daha batır. Daha iyi, daha iyi un kalı olmasını istiyorsan daha çok batırabilirsin. Oyun hamurumuz, oyun hamurumuzun boyası geldiğinde oyun hamurumuz bitmiş olacak. Sizin de yanınızda kardeşiniz varsa kardeşinizle yapabilirsiniz. Ya da kardeşiniz için yapabilirsiniz.
Anne, anne, bu hala boya olmadı.
Birazcık daha batır. Hani benimkisi neden boya olmadı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun hamurumuz oldu. Bizim renklerimiz birazcık karıştı, olsun. Daha desenli olur. Bir tane de hamurunuzu boş bırakabilirsiniz. Beyaz. Mesela kardan adam yapabilirsiniz. Kardeşim de yaptı. On, onun da renkleri güzel oldu. Arkadaşlar burada da oyun hamuru yapımızın sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda hoşça kalın.
Benim adım da Çağatay.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Anne.
Bu kabını ben söyleyeyim.
Kanalımızı
Ben söyleyeyim anne.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kabanımızı kabanımızı almayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar o söyleyemedi. Sizin güle güle arkadaşlar.